Kendi seçmeninde üç kişiden biri iktidarın söylediklerine inanmıyor salgın konusunda. Ve burada inanmamasına neden olan en önemli e, mesele sağlık çalışanlarının ve tabii ki tabipler odasında başta tabipler odasının ve önemli güven duyduğu e, bilim insanlarının söyledikleri. Dolayısıyla bu aslında çok yıkıcı bir şey yaratıyor iktidar açısından. Ama daha önemli bir şey senin söylediğin e, paketle de birleşiyor. Kendisine bağlılıklarını sunmayan her türlü kurum, kavram, kurul, e, yapı, örgütlenme bunlara dair e, sistemli bir yıpratma e, kampanyasına girişiliyor. İşte yargıyla ilgili mesele de e, açılışta söylediğin gibi Anayasa Mahkemesi'ne ne dönük e, soydunun yaptığını daha önce çeşitli hükümetin çeşitli sözcüleri yapmıştı. Mahkemelere e, Anayasa Mahkemesi başta olmak üzere yerel mahkemelere de, yargıtaya da hatta bizzat Erdoğan e, bazı kararları e, beğenmediğini e, saygı duymadığını e, söyleyecek noktaya e, varmıştı. Talimatlar e, verilmişti. Medyadan açıkça e, yargıya